Defne ne yapıyorsun babacığım ya? Kaç saattir televizyon izliyorsun? İzleme artık şu televizyonu, bak gözlerin bozulacak ya. Yeter kızım. Defne duyuyor musun beni? Neden televizyon izliyorsun kaç saattir?
Çünkü ben çok istedim.
Ama gözlerin bozulacak babacığım. Bu kadar televizyon izlemeyin.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bak gözleriniz bozulursa sonra doktora gitmek zorunda kalırız.
Bir şey olmaz.
Gözlük almak zorunda kalırız.
Bir şey olmaz.
Hava çok güzel ya. Defne ile Demir'e söyleyeyim de bahçeye çıkalım. Defne, ne yapıyorsun kızım? Bak Demir kitap okuyor. Sen açmışsın telefondan ne izliyorsun? Defne ne izliyorsun?
Defne kanalı.
Defne Magic kanalını mı izliyorsun? Bizim kanalımızı mı izliyorsun? Ama bizim kanalımızı da izlesen de bir saat olmuş kızım, yeter artık, çok izliyorsunuz. Hadi bahçeye çıkalım. Bak bana bak bakayım. Gözlerin bozulmuş Defne. Gözlerin bana bak bakayım. Defne.
Şimdi başka kanal izliyorum.
Gözlerin bozulmuş Defne. Ya o kadar izleme kızım.
Başka kanal izliyorum.
Başka kanal mı izliyorsun? Defne gözlerin bozulmuş gördün mü? Bak o kadar izlediğin için telefonu, tableti, bilgisayarı, televizyonu gözlerin bozulmuş kızım. Ya bak kardeşin ne güzel kitap okuyor, sen de kitap oku. Defne bak burada bir sürü oyuncaklar var. Hadi bunlarla oynayın kızım. Hadi. Hadi gel. Bak o kadar televizyon izleyince gözlerim bozuluyor. Hadi gelin bunlarla oynayın. Televizyon izlemeyin. Bak gözüm bozuluyor ama Defne bana bak. Bana bak. Gözlerim bozulmuş gördün mü? Artık izleme bence Defne. Gel hadi. Hadi gel oyuncak oynayın birazcık. Demir gel oğlum. Hadi oyuncaklarınızla oynayın. Aferin. Hadi bakalım. Aferin. Dök oğlum dök. Aferin. Defne sen de gel. Defne sen de gel kızım. Haydi bakalım oyuncak oynuyoruz. Yuppi.